Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili çok güzel romantik kareleri topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça